Gençler, nasıl gidiyor çalışmalar? Umarım iyi gidiyordur. Hadi bir bilgi daha verelim. Zarf fiil eki madan meden ile isim fiil eki mame karıştırılabiliyor. Özellikle isim fiil ekinden sonra dendan ayrılma hal eki geldiğinde karıştırılmaya çok müsait bir durum ortaya çıkıyor. Peki hocam, nasıl karıştırmayacağız bunları? Hemen örnek verelim. Zarf fiil eki madan meden durum anlamı katar. Hiç durmadan ders çalışıyor dediğinizde nasıl ders çalışıyordu? Hiç durmadan dersiniz. Oradaki durmadan zarf fiil olmuş olur. Ama isim fiil eki olan mame dendan aldığında durum anlamı katmıyor. Mesela örnek verelim. Bu konuşmadan ben hiçbir şey anlamadım dediğimizde oradaki konuşmadan ifadesi isim fiil olmuş oluyor arkadaşlar. Peki hocam, konuşmadan ifadesini zarf fiil yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Yani şöyle derseniz bu sefer de zarf fiil olmuş olur. Hiç konuşmadan yerinde oturuyordu dersen orada durum anlamı kattığı için bu da zarf fiil olmuş oluyor. Hepinize başarılar diliyorum.